Evet. Görüldüğü gibi hiç delik yok. Burası da delik değil, sadece oyulma. Şurası gördüğünüz gibi. Bir şey yok yani. Emre'ye bakalım. Emre gözükmüyor. Dur yaklaşalım.
Görmüyoruz ya.
Sen görünmüyorsun.
Ya aha aha.
Heh. Flaş açık ya, gözükmüyor.
Ben buradayım. Git sen.
Flaş açık ya, gözükmüyor.
Nasıl şimdi mi gözüküyor?
Hele gözükmüyor lan, flaş açık ya. Dur ben bir yaklaşayım, dur.
Aha oğlum bak aha. Aha bak silah da burada.
Heh.
Aha gördüğünüz gibi.
Flaştan dolayı.
Çok da yakınlaştırma oğlum.
Silak. Evet, Emre geri eski yerine gidiyor. Tamam.
Tamam sen şeye bak.
Şu bizim araba.
Arabayı niye çekiyorsun?
Öyle bir çekimdim. Evet. Emre zımbaladı. Bakalım girmiş mi? Oo. Delmiş, delmiş.
Oğlum nereye yakınlaştırıyorsun lan?
Delmiş, delmiş.
Tamam yeter. Zaten bak dur bir. Dur bir dur bir. Şuradaki de delikler zaten bak. Şu Murat'ın. Şu benim. Şu Murat'ın. Sonra şu da benim. Şunlar da bizim işte karışık. Gördüğünüz gibi yakın mesafeden patlatıyor.
Yakın mesafe şu taraf.
Aha bak şuradan patlatıyor yani. Hiç affetmiyor.
Yeter hadi kapat, kapat. At hırsızı.
Tamam.